Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı çekiyoruz. Kutu açılımının ikincisini, kutu açılımının birincisinde Lou ve Gale çıkmıştı ana hesabıma, Kerimel Primo'ya. Bu sefer de Kral Kerim'e biriktirdim. İnşallah bir karakter çıkar. Ama aksesuarları da var arkadaşlar. Bulun var bir tane aksesuarı. Bir de şeyim vardı. Başka 7 seviye. Daryl'ın tam. Bir de Crow'un var. İnşallah onlar çıkmaz aksesuarları. İlk kutumuz şu an. Savaş kutu. Evet. Hadi 77 altın. En son Mega'yı açacağım. 59 altın. Hadi 6 yaz. Lütfen 6 yaz. Bismillahirrahmanirrahim. 7 yazdı. 7 yazdı. 7 yazdı. Surge çıktı. Surge çıktı. Surge çıktı arkadaşlar. 7 yazdı. Arkadaşlar 7 yazdı. Arkadaşlar inanamıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir kutu açılımı oldu. Arkadaşlar. İnanamıyorum. Arkadaşlar bu kadar şans ne ya? Arkadaşlar. Oha. Yuh. Surge çıktı. Arkadaşlar. Surge çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Surge çıktı. İnanamıyorum, 7 yazdı. 7 yazdı. 7 yazdı. Arkadaşlar görüşürüz kanal. İnşallah bu kadar şans size de çıkar diyorum yine. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.